Türev sorulduğundan dolayı şunlara baktığınız zaman 3 ve eksi 3 kritik nokta mı? Değil. Dolayısıyla biz burada fonksiyonu şu şekilde yazabiliriz. Ne olur? 3x kare x büyük eşittir 2, 5 x küçüktür 2 yazabiliriz. Zaten 2 noktasındaki türevini sormamış bize. 2 noktasında bu fonksiyon sürekli midir? Türevi var mıdır diye bakmanıza da gerek nedir? Yoktur. 2 noktasında da bu sürekli değil herhalde. 2'nin küpü 8, 8'den 4, 2 kere 5, 10. 2 noktasında da sürekli değil zaten. Sağdan soldan limitleri birbirine eşit değil. Ki zaten sormuyor. Burada ne olacak o zaman? F'in türevinde 3. Nereye düşer? Buraya düşer. O zaman 3 çarpı 3'ün karesi. Yani 9, 27. F'in türevinde eksi 3. Direkt 5'ten küçük 2'den küçük yerlerde 5 olduğunu, sabit şuradan fonksiyon olduğunu görebilirsiniz. Bir noktasındaki sağdan soldan türevlerini sormuş arkadaşlar. Bakın bir noktasında bunun türevi vardır diye sorulmamış. Yani onun için bir noktasında sürekli midir diye araştırmanıza ne yok? Gerek yok baktığınız zaman. Onun için direkt şunu yazabilirsiniz. F'in türevinde x 8x artı 5 x büyük eşittir 1 2x x küçüktür 1 yazabilirsiniz. Sağdan türev birden büyük değerler için bunun eşiti kaç çıkar? X yerine 1 yazarsanız 8 5 daha kaç? 13. Burada 1 yazarsanız kaç? 2. 13 2 daha kaç? 15. Zaten bir noktasında da gördüğünüz gibi bir noktasında sürekli ama bir noktasında türevli de değil arkadaşlar. Şuna baktığınız zaman sağdan soldan limitleri birbirine eşittir ama süreklidir. Fakat bir noktasında gördüğünüz gibi sağ sol türevleri birbirine eşit değil. Bir şeyi sorsaydık f1'in türevi nedir? Bunun türevinde ne çıkar? Yoktur çıkar. Anlaşıldı. Şuna baktığınızda fonksiyon